Merhabalar. Bugün sizlere kolay tuvalete çıkabilmekle ilgili e, kadim yoga bilgilerinden gelen bazı egzersizler, asanalar göstereceğim. Bu seriyi yaparak daha kolaylıkla yataktan kalkmadan önce yaparsak daha kolay bir şekilde e, tuvalete çıkışımız düzenlenebilir. Bunu yapmadan önce şunu söyleyeceğim. E, bunlar çok tok karnı yapılmamalı. O yüzden sabah aç karnı daha iyi, daha çok öneriliyor. Sırt üstü uzanıyoruz. Bir bacağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Diğer bacağımız uzun. Nefes alıyoruz. Nefesteyken sekiz saniye sayıyoruz. Sonra bunu uzatarak fırlatıyoruz ve diğerini çekiyoruz. sekiz saniye sayıyoruz. Sonra bunu da uzatıp fırlatıyoruz. Sonra ikisini birden bastırıyoruz. Eğer dizleriniz acıyorsa buradan da bastırabilirsiniz. Ve sonrasında hafif kalkarak şöyle bir navasana pozu vardır. Onu yapıyoruz. Ve burada bekliyoruz sekiz saniye. Bunu yapamıyorsanız eğer böyle yapabilirsiniz. Onu da yapamıyorsanız böyle yapabilirsiniz. İyice rahatsız ediyorsa dizlerinizi büküp bu şekilde kalabilirsiniz. Burada bağırsaklara konsantre oluyoruz. Nefesi burada tutuyoruz. Ve sonrasında uzanıp aynı seriyi tekrar ediyoruz. sekizer saniye şeklinde. Ve bunu, bu ikincisiydi mesela. Bunu mümkünse sekiz tekrar yapıyoruz. Ve bunu konuyla alakalı, tuvalete kolay çıkmakla alakalı özellikle böyle bir yükselti olursa tuvalete çıkarken şu şekilde oturmak önemli. Çünkü o zaman o, oradaki sfinkter açılıyor, kapakçık. Ve ayrıca nefes aldık, nefesi verirken şöyle bir J breathing şeklinde nefesi verirken bir J harfi hayal ederek bağırsağın çıkışı, çünkü o şekilde gözlerinizi kapatıp nefes alın. Verirken yapabilirsiniz. Hatta bunu sesli olarak yaparsanız pelvik taban kaslarının açılabilmesi için daha efektif olabilir. Şunun gibi nefes aldım. Verirken uzatıyorum. Özellikle bu şekilde çıktığını hayal ediyorum. Bir de sabahları aç karnına bu hareketleri yaptıktan sonra kalkar kalkmaz büyük bir bardağın içerisine yarım bardak ılık su, yarım bardak sıcak su koyup yarım limon sıkıp bir tatlı kaşığı zeytinyağı ile beraber içerseniz o bağırsakların içerisindeki mayenin çıkış hızını arttırıyor. Ayrıca tuvaletiniz gelmediğinde lütfen tuvalete oturup elinizde işte kitapla bir şeyler okumak ya da telefon götürmek ya da hatta bazı takılı kaldığımız paternleri düşünmek bizi aslında bağırsak tuvalete çıkış için daha da zorlayabilir. O yüzden buna konsantre olup nefes tekniği yapmak en ideali tuvaletteyken. Bir de şunu söyleyeceğim. Özellikle Çin tıbbında kalın bağırsak meridyeni buradan başlayarak bu şekilde gidip burada sonlanıyor. O yüzden parmaklarını, işaret parmaklarını buradan itibaren şu şekilde sıvazlama hareketi yedi yüz sekiz yüz defa yapıldığında tuvalete çıkışı kolaylaştırıyor. Yani birçok, bu çok kişi tarafından denenmiş bir formül. Bunu da deneyebilirsiniz aynı şekilde.